Tarihin tozlu sayfalarında adı bile geçmeyen bir kadın. Sahip olduğu tek silah güzelliği ve zekasıydı. Karşısındakiler ise Nazi subayları, İtalyan elçileri ve savaşın kaderini değiştirebilecek isimlerdi. Onun adı Cynthia'ydı ve dünyayı bir yatak odasında değiştirdi. Herkese selam. Fütüristin kanalındasınız. Birazdan belgeselimiz başlayacak. Başlamadan önce bu belgeselin büyük kitlelere ulaşması için beğenebilir, yorum yapabilir ve destek için kanala abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Bugün size, savaşın sadece cephede kazanılmadığını kanıtlayan, tarih kitaplarından kasıtlı olarak silinmiş bir skandalı anlatacağım. İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık sokaklarında, bir kadının casuslukla nasıl dev imparatorlukları kandırdığını göreceksiniz. Gerçek adı Amy Elizabeth Thorpe. 1910 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir diplomatın kızı olarak doğdu. Gençliğinde zekası ve özgür ruhuyla dikkat çekti. Henüz 20 yaşındayken İngiliz donanmasında görevli bir subayla evlenip Londra'ya yerleşti. Ancak sıradan bir ev hanımı olmayacaktı. MI6, yani İngiliz Dış İstihbaratı, onu fark etti. Güzelliği, etkileyiciliği ve çok iyi konuştuğu Fransızca ile onunla bir plan yaptılar. Baş döndüren bir casus yaratacaklardı. Kod adı, Cynthia. Görevi, Fransa'daki Nazi destekçisi diplomatları baştan çıkarmak ve bilgi sızdırmak. İlk görevi Fransa'daydı. Vichy hükümetine yakın olan yetkililerle iletişime geçti. Sıcak ilişkiler kurdu, sevgili oldu, akşam yemeklerine katıldı. Ama her adımda bilgi topladı. Ve bir gün, en büyük vurgunu yaptı. İtalyan Büyükelçiliğinde görevli bir sevgilisiyle birlikte, elçilik binasında bulunan kasaya gizlice girdi. Nefes kesici bir operasyonla, şifreli belgeleri çaldı ve MI6'a ulaştırdı. Bu belgeler sayesinde İtalya'nın Nazi Almanya'sıyla yaptığı gizli anlaşmalar ortaya çıkarıldı. Onun yöntemi basitti ama etkiliydi. Karşısındakini baştan çıkar, güvenini kazan, sonra bilgi al. Bu, o dönemin erkek egemen istihbarat dünyasında devrim niteliğindeydi. Yatak odası artık bir savaş alanıydı. Ve Cynthia, bu savaşın en etkili askeriydi. Cynthia'nın ulaştığı belgeler sadece diplomatları ilgilendirmiyordu. Onlarca gizli yazışma, askeri şifreleme sistemine dair ipuçları taşıyordu. İngiliz istihbaratı bu belgeleri Bletchley Park'ta çözümledi. Cynthia'nın getirdiği bilgiler, Enigma şifre sisteminin kırılması sürecine katkı sağladı. Bu, savaşın en stratejik zaferlerinden biriydi. Yani Cynthia sadece diplomasi değil, teknoloji savaşında da rol oynadı. Savaş Avrupa'da devam ederken, Almanya Latin Amerika'da gizli casus ağları kuruyordu.
Brezilya, Arjantin ve Şili'de Nazi yanlısı gruplar aktifti. Cynthia, sahte kimlikle Güney Amerika'ya gönderildi. Arjantin'deki Nazi destekçisi iş adamlarıyla yakın ilişkiler kurdu. Burada Nazi ajanlarının para akışlarını, silah transferlerini ve propaganda faaliyetlerini tespit etti. CIA belgelerine göre, Cynthia'nın buradan sağladığı bilgilerle onlarca Nazi destekçisi tutuklandı. 1944 yılında, Vatikan üzerinden Nazi-Alman haberleşmeleri sağlanıyordu. Cynthia, kilise temsilcileriyle yakın ilişkiler kurarak Vatikan kanalını kırdı. Papa'nın bazı temsilcileriyle diplomatik akşam yemeklerine katıldı. Burada Nazi Almanyası'nın Vatikan'la kurduğu yazışmalar hakkında bilgi edindi. Bu bilgiler, savaşın son döneminde Almanya'nın pazarlık planlarını ortaya çıkardı. Cynthia'nın görevleri tek bir ülkeyle sınırlı değildi. O bir savaş silahıydı ama görünmez, sessiz ve baştan çıkarıcı bir silah. Yatak odası onun savaş alanıydı. Ve her görevinde bir domino taşı daha devrildi. Savaş sona ermişti. Milyonlarca insan hayatına geri dönmeye çalışıyordu. Ama Cynthia için bu o kadar kolay olmadı. Cynthia, yaptığı onlarca yüksek riskli göreve rağmen savaş sonrasında hiçbir resmi takdir almadı. Ne bir madalya, ne bir kahramanlık öyküsü, ne de bir teşekkür mektubu. Bu durumun tek bir nedeni olduğu söylenemez. Birçok karmaşık etken devreye girmişti. İlk olarak, Cynthia'nın görevleri, istihbarat dünyasında bile gri bölgede olarak kabul ediliyordu. Diplomatik mekanlara gizlice girmek, romantik ilişkiler üzerinden bilgi almak, karşı tarafı duygusal olarak manipüle etmek. Bu tür faaliyetler, dönemin ahlaki çerçevesinde rahatsız edici olarak görülüyordu. Bazıları, amaç ne olursa olsun, yöntem sorgulanmalı görüşündeydi. Bir başka etken ise propaganda stratejileriyle ilgiliydi. İngiltere, Enigma şifresinin çözülmesinde Bletchley Park'taki matematikçiler, özellikle de Alan Turing gibi isimlerin başarısını ön plana çıkarmak istiyordu. Bu elbette yerinde bir vurguydu. Ancak diğer istihbarat katkıları gölgede bırakıldı. Cynthia'nın getirdiği fiziksel belgeler, şifreli yazışmalar ve diplomatlar arası trafik, çözüm sürecini kolaylaştırmıştı. Ama diplomatik entrika ve cinselliği merkezine alan bu katkıların anlatımı, İngiliz kamuoyunun moralini artıran bilimsel kahramanlık anlatısıyla örtüşmüyordu. Bir diğer neden ise, Soğuk Savaş dönemine girilirken birçok batılı ülke Eski dosyaların açılmaması politikasını izlemeye başladı. Gizli operasyonlar ifşa olmasın diye bazı kahramanlar sessizce kenara itildi. Cynthia da bu sessizlik perdesinin arkasında bırakıldı. Yıllar sonra, Cynthia verdiği bir röportajda şöyle diyecekti: "Ne yaptıysam, savaşı bir gün daha kısaltmak içindi. Kendi ülkem adına. Bedeli ne olursa olsun." Bu sözler, tarihe düşen sessiz bir çığlık gibiydi. Ve sonunda, arşivler açıldı. Yıllar boyunca birçok kişi onun görevlerine inanmadı. Ama 1990'ların sonunda, İngiliz ve Amerikan arşivleri kademeli olarak açıldığında, Cynthia'nın ismi gizli dosyalarda tekrar göründü. MI6 raporlarında, OSS, CA öncülü belgelerinde, Fransa ve İtalya'daki dışişleri yazışmalarında. Hepsi onun adını taşıyan görevlerin doğruluğunu kanıtlıyordu. Cynthia, gerçekten vardı ve gerçekten tarih yazmıştı. Fütürist Bilgiler kanalı olarak biz bu tarihi olayı unutmadık ve daha fazla kitlelere ulaştırmak istedik. Destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün kadın casus karakterlerinin sinemada nasıl romantize edildiğini biliyoruz. Ama hiçbiri Cynthia kadar gerçek, cesur ve stratejik değildi. Peki sizce, savaşta kazanmak için bir kadının bedenini kullanması meşru mudur? Ahlaki sınırları aşmak, vatanı korumak için kabul edilebilir mi? Bu hikaye, tarihin bir kenarına itilmiş bir kahramanın, belki de dünya tarihini değiştirmiş bir kadının hikayesidir. Ve şimdi siz biliyorsunuz. Abone olmayı ve bu tarz az bilinen skandalları öğrenmek için takipte kalmayı unutmayın. Tarihin karanlık yüzü daha yeni başlıyor.